Evet, şu anda yine kıyı yoldayız. Babamın yanında. Kolay gelsin baba.
Hoş geldin. Yandım lan zaten la. La git la otur şuraya la.
Anam. Evet, bize
Ya siz ne ediyorsunuz bayram günü burada ya? Ben
tavada tavuk. <laughs> Bayram günü
haşlama yapıyorum. Haşlama, haşlama. Haşlamayı biliyor musun sen?
haşlama yapıyorum diye. Erkan aradım. Ee, şeye pancara toz ekmeğe gidiyorum dedi. Hakkı abiyle Muhammed var. Yine aynı mekandayız. Hoş geldin Hakkı abi.
Hoş bulduk Fatih.
Erkan ara dedim abi. Pancara diye toz ekmeğe gidiyorum diye.
Erkan ne bilir la tuz ekmek.
<laughs> Yo yo Emin Baba ekiye. <laughs> Felaket sorma.
Ya adam hasta nesin?
Evet. Evet öyle. Günlerden kıyı yol bugün. Hakkı abi koyunlar. Hakkı abi senin koyunlar yatmamış.
Benim oyunun cinsi böyle işte.
<laughs> Bizimkiler ağacın dibinde yatıyorlar baksana.
Hasan ağam hap attırıyor evden gelirken.
<laughs> Uyku mı attırıyor?
Ha.
Hayret bir şey ya.
Hasan abi bunun formülünü bize de devirsin ya.
Babam yine konuşmaya başladı.
Benim bile bacaklarım gider.
Hayır Sinan. Bir dakika la.
Evet. Tavuk haşlamamız.
Ey la dur domates neye katacağım? Dur la.
Yok ya baba.
Çıkartsın oğlum.
Katma ya.
Tadı olmaz oğlum o.
Katma baba ya.
Domatesi kabuğuna katma gibi.
Ya domatesin kabuğunu falan bırak şimdi, katma ya. Sade yap be.
Hasan abi.
Tadı olmaz.
Hasan abi bu koyunların yatma formülünü bize de devirsin ya.
Yahu koyunun yatma değil yani. Bunlarla onunla bir koyun değil ki.
Niye biz o aynı
Onlar, onlar deniz sahilinden gelme sıcak yer memleketi koyunu. Bunlar serin yeri sever Türkmen koyunu.
ya Romanya'dan geldi onunla ya.
Her, her yeri var. Romanya'da işte sıcak deniz sahilinden ne, ne bileceğim.
Roma
Evet, şu anda yine günlerden kıyı yol. Babam domatesleri çıkardı. Ya bu domates katma ya.
Ya lezzet olmaz bir tek şey katayım ya.
Ya katma ya.
Olmaz. Tadı olmaz oğlum tadı.
Ya sade
ya sen kama,
Ya tavuk etinin tadı mı zaten domates olmaz.
yiyelim. Hayır, sade yiyelim ya. Babam abi yok, Gamaz Hasan laftan anlamaz.
Kamaz'ın işine karışma.
İlle de
Sade yapmayayım ben sana. Ya yapma değil, sen ağzının tadını bilmiyorsun o zaman.
tamam baba.
Bak sen tımtırak gibisin, ben senden iyiyim.
Geçen gün e, oruçluydum. Koyunu yatırmış buraya.
Sen ben...
<laughs>
Kamaz kaybolmuş. Kamaz gitmiş dağdan bir poşet mantar götürdü. Mantarı burada kavurdu. Güzelce yedi yanımda. Çayı demledi, içti pamuk gibi. Karşıma geçti, bir de cığıra yaktı. Ah!
Felaket ya. Bak yine domatesin.
Mantar yok mu Kamaz?
Ya mantar alerji yaptı benim, bir daha yemiyorsun ya.
Dün gece hastaneye gittik. İğne vurmuşlar.
Gene konduydu bacağımı biliyor musun? Zeytinyağı koydum, gene aldım. Yani doktorluk, doktorluk da vardı bende.
Şimdi sen doktora mı yapıyorsun?
He?
Doktora mı yapıyorsun?
Doktor Efe'ymiş gittim doktor.
O, o daha benden taksirliymiş. Ama kurtardı beni Allah razı olsun.
Gene iyi diye zeytinyağıyla alıyorsun diye. İyi de ama bir daha yapma öyle.
Ya zeytinyağı koydum aradım.
Zehirliyse görersin o zaman.
Tam da yapışmış içeri girmiş gene eteme ya. Neyle bu zeytinyağı koymayı? Yiye bacağımı kudur köpek gibi ya. Kası yaptı gene.
Ya zehirli gene olsa ne edeceksin? He?
Benim her yerim zehir zaten. Dağlarda yılanların içinde geze geze.
Biz bundan şu at şeyde atacağım orada balık tutuyorduk. Çayla kesildi ama su yok.
Bak sesle bak.
Ben dedim poşeti tutuverin ama dedim ben karışmam dedim. Balık mılık tutmam ben. Burada yılan çok dedim. Şu sopa kalınlığında bir yılan çıkıyor dağa.
Evet.
Yılana bir yumruk vurdu. Yılan bunu katıverdi suyun içinde.
Ya la canı yanınca katıverdi bana suyun işte adam ya. Suyun içinde katıverdi bana onu ısıracak ben.
İyi de sanki yılana yumruk atılır mı abi baba?
Boynundan kopardamadım. Elimde balık var ki yumruk vurdum. Balık vardı elimde.
Domatesleri yine kabuklarını soydu. İstanbul'dan
Anan da yapamaz bunu. Anan kusura bakma.
<laughs> İstanbul'dan doktorun biri demiş ki Hakkı abi. Babamı izlemiş biliyor musun? Bu Gamaz Hasan'da bu neşe var ki o adam hayatta yaşlanmaz. Selam söyleyin ona demiş. Hastanede.
Zaten ben altmış dört yaşındayım, otuz altı yaşında mısın diye ikimiz.
Maşallah.
Maşallah, sen de maşallah.
Biz şu ocağa bakalım. Ocak yanıyor. Evet, tavuk sotemiz. Oo! Eyvah Muhammed çatal götür. Abi çatal götür. Kaşık kızmış vallahi elimi yaktı.
İşte.
WhatsApp'tan atar mı ki beş dakikalık videoyu? Erkan'a.
Ya bırak şunu.
Evet, Gamaz Hasan'dan selamlar, saygılar efendim buradan. Tavuk sote yaptı bize bugün.
Dur neyse dur.
Yemeğimiz devam ediyor.
Kaşık uydurma taktı.
Evet, e, tavuk sotemiz şu anda hazır gibi yani. Pişmiş. Son rötuşlarını yapıyoruz. Birazdan afiyetle yiyeceğiz.
Karabiberini de katalım.
Gamaz Hasan babam karabiberini katıyor.
Üstüne bir de soğan doğrayalım.
Soğan mı?
Ya üstüne, üstüne tabii etin kokusunu alıp.
Allah'ını. Evet, bir de soğan doğrayalım diye. Sen bilirsin. Çay soğudu mu ki Hakkı abi?
Çay içeriz biz ya onları.
Değil mi?
Tabii ya.
Evet, mükemmel bir hava var bugün. Ama hava bulutlu yine yağabiliyor. Kapalı. Ne kadar sıcak olsa da Hakkı abinin koynuna yatmamış, hala geziyorlar. <laughs>
Hakkını koyunanı kötüleme lan. Efe koyun yayılır, maraz koyun yatar.
Evet, babamı görüyoruz. Şu anda yemekle uğraşıyor. Çıldırıyor adeta.
Karabiberini kattık şimdi. Bir de üstüne soğan haşlaması yapacağız.
Of.
Ondan sonra parmaklarını bağlayıp ağzını, arkana, ellerini.
Anam. Evet, bugün Erkan yok, sarmıyor gerçekten de. Çekimi ben yapıyorum. Tadı çıkmıyor.